Herkese yeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ben yine bahçedeki bu köşemde yerimi aldım ve şurada iki keyif yapmak istiyorum. Ve birazcık şöyle günün özetini sizlere geçeyim. Dünkü videomu izleyenler bilir. Bugün bende 6 tane <laughs> çocuk var arkadaşlar. Bugün 6 çocuklu bir kadınım. Nasıl bir duygu <laughs> derseniz çok yorucu <laughs> ama güzel. Evet, dünkü videomda söylemiştim ama dünkü videomu izlemeyenler için bugün tekrardan söyleyeyim. Yeğenlerim hafta sonu bende kalacaklardı. Sabahtan annemdeydiler. Öğlen saat 4'te bana geldiler. Ne yaptık? Vallahi saatlerdir bir oynuyoruz, televizyon bakıyoruz, kızma birader oyunları oynuyoruz. O tarzda böyle oyunlar. Daha sonra böyle sohbetler yaptık. Ortaya ilk böyle bir çerezler koyduk. Çünkü Özge onları doyurup da getirmişti öğlen. Daha sonra benim onlara bir pizza sözüm vardı. Birazdan pizza siparişi vereceğiz. Saat 8 gibi zannedersem pizza siparişini veririz. Böyle bakalım, şimdi dolu dolu bir <laughs> vakit geçirmeye çalışıyoruz çocuklarla, yeğenlerle. Şimdi ne yapacağız? Hemen dedim ki yarınki videoyu da hemen bugünden başlatayım. Dünkü izlediğiniz videoyu kapattım ve şimdi bugünün artık devamını çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugün böyle 6 çocukla bir gün nasıl geçiyor onları size <laughs> aktarmaya çalışacağım inşallah. Şu an kızlar slime yapıyor, oğlanlar televizyon bakıyor. Biz de Özge ile şurada karşılıklı birer kahve içeceğiz. Ondan sonra içeri geçeceğim. Dediğim gibi pizza siparişi vereceğim. Daha sonra birazdan bahçeyi şöyle bir toparlayacağım. Çünkü bahçe şu an top atılmış gibi <laughs> inanılmaz darmadağınık. Ve çiçeklerimi bugün yağmur yağmamıştı. Bugün çiçeklerimi sulayacağım. Ama onları akşam yemeğinden sonra, pizzadan sonra yaparız. Çünkü büyük ihtimalle daha çocuklar dışarı çıkarlar diye düşünüyorum. Böyle bakalım. Dün Ömer'e aldığımız karton, arabanın kartonu hala burada gözümün önünde duruyor. Dün diyorum ya, dünkü videoda izlediniz ama bugün aldım. Yani kartonu birazdan bir karton çöpüne götürüp onu böyle küçük küçük yapıp karton çöpüne atmam lazım. Çünkü çok büyük, inanılmaz büyük bir karton. Böyle bakalım. Bugünümüz böyle geçecek inşallah. Sizlerin günleri nasıl geçiyor? Bu arada bana sürekli bir soru geliyor. Özlem Hanım işte Covid aşısı hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Covid aşısı hakkında ne düşünüyorum? Bu inanılmaz derecede veya işte aşı yaptıracağım mı, aşı olacak mıyım? Bu konu bana çok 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 fazla ziyadesiyle soruluyor arkadaşlar. Ben henüz şu an aşı olmayı düşünmüyorum. Annem ve babam birinci doz aşılarını aldılar. Ama ben aşıya karşı bir insanım. Ben sadece Covid aşısı değil, genel olarak aşıya karşı bir insanım ki Ömer'in hiçbir aşılarını yaptırmadım. Sadece bir tane aşısını yaptırdım. O da anaokuluna girmek için mecburi olduğundan dolayı bir aşısını yaptırdım. Ben kendim de yani Yaptırmam. Grip aşısıymış bilmem neymiş. Şimdi bunun için bana böyle çok cahilsin bilmem şöylesin diye tepki gösterenler olacak. Fakat şöyle bir şey var. Bu konu bence herkesin kendi şahsına kalmış, herkesin kendi şahsi kararına kalmış bir karar diye düşünüyorum. Böyle ben yani aşı olmayı düşünmüyorum. Tam böyle son noktaya kadar, mecburi kılınana kadar aşı olmayı düşünmüyorum. Ne kendim ne de çocuklarımı aşılatmayı düşünmüyorum. Ama tabii ki ne zaman ki mecbursunuz denilecek ve tamamıyla mecburi tutulduğu zaman tabii ki o zaman da kalkıp yine devlete baş kaldıracak halim yok. Ama şu an için serbest ve ben şu an için açıkçası düşünmüyorum. Böyle bu konuda da çok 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 fazla soru gelmişti. Onu da kısaca sizlere paylaşayım istedim. Yani Covid aşısı yaptırmak istemeyenler tarafındayım ben. Böyle bakalım. Sen ne düşünüyorsunuz? Yaptıracak mısın Covid aşısı?
Yaptıracağım ben.
<laughs> Bunlar sırf izine gitmek için aşı yaptıran tayfa.
Evet.
Yani benim çevremde
Aynen. Olabilirsem eğer, ben şu an sıraya girdim ama ben hemen olamayabilirmişim çünkü hastalıklı olanlar, işte diyabet hastaları, kalp falan, aynen kronik hasta olanlar öncelik.
evet tabii kronik hastalığı olanlara öncelik var.
Eğer ki Türkiye'ye gidene kadar gitmeden olabilirsem olacağım. Olmazsam artık mecburiyeti yok. Yani illa yapacağım diye bir şey yok.
Evet. Bu arada şu an bir şey dikkatimi çekiyor. Bugün hava birazcık daha böyle bir buğulu gibi. O yüzden sanki videom böyle bir bulanık gibi görünüyor ama aslında telefonun çekimiyle tamamıyla hiçbir şekilde alakası yok. Tamamen hava durumuyla alakalı olan bir şey. O yüzden görüntü kalitesi şu an düşük görünüyor olabilirse bunun için de sizlerden peşin peşin özür diliyorum arkadaşlar. Her neyse ne yapalım şimdi içerileri bir geçelim. Bugün 6 çocuklu Özlem. Acaba bu evde 6 tane çocuğu nasıl ve nerede yatıracak diye düşünüyorsanız hemen odalara bir gezelim. Arkadaşlar şimdi 6 tane çocuğu Özlem Hanım nerede yatıracaksınız derseniz hemen size böyle göstereyim. Burayı kızlarla kendimize ayırdık. Bakın kız yeğenimle Gülşen için, hatta ikisinin de böyle nevresimleri, yatak çarşafları pembiş pembiş olsun diye bu sabah kalktım buraya böyle komple yine böyle yatakların altıydı üstüydü, her tarafların tozunu aldım, yeni nevresimleri taktım temiz temiz. İkisini de böyle pembiş pembiş yaptım. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün birazcık yatakları birleştireceğiz değil mi kızlar? <laughs> Evet, bu iki yatağı birleştireceğiz. Azra, Gülşen ve Özge teyze ve halalarıyla birlikte bu yatakta birlikte yatacaklar. Ben de Ömer Halis'le Ömer'in yatağında yatacağım. Oğlanları da 3 tane erkek. Üçü de hemen hemen aynı yaşta. Onları da ne yapacağız? Yatak odasına yatıracağız. Böyle bakalım. Böyle bir plan yaptık. Şimdi kızlar odaya geçip oyun oynayabilirsiniz. Haydi izin veriyorum. <laughs> Haydi geçebilirsiniz. Bakın hatta Gülşen hemen şu an birleştiriyor. O zaman o yatağın altındaki şeyi çek kızım. Halıyı çek. Halıyı da şuraya yapalım. Çünkü bir soğuk gibi oluyor. Heh, oraya sen şimdi oynayacaksınız ya.
Biz yatağın üzerinde oynayacağız.
Ha olsun. Onu şuraya serelim yere. Yerde halı olsun. Öyle halısız olmaz anneciğim. Heh. Böyle bakın. Böyle yaptık. Ortasına birazdan ben bunu akşam yatacağımız zaman şöyle çok ince bir yorgan geçireceğim ki yataklar şöyle dümdüz olsun. Böyle bakalım. Haydi buranın kapısını kapatalım. Kızlar oynasın. Evet, oğlanlar da burada ne yapıyorlar? Film bakıyorlar arkadaşlar. Sonic filmini açtık. Demin böyle biraz çerez faslımız, muhabbetimiz vardı. Şimdi oğlanlar burada. Onlar filmlerine devam baksınlar. Şurada birazdan Özge ile kartonları atmaya çıkacağız. Dünkü videomu izleyenler bilir. Ömer Halis'e ATV almıştık. Büyük neydi? Almancası neydi? Şey. Bak gene unuttum. Türkçesini hatırlıyorum. Almancasını unutuyorum. Almancasını hatırlıyorum. Türkçesini unutuyorum. Her neyse bakın oğlanlar da burada. Evet, Özge de zannedersem çay suyu koymuş.
Aha, az sonra çay demleyelim dedim.
Değil mi? Evet, çıkan bardaklar. <laughs> Ev kalabalık olunca bulaşık makinesini çalıştırdın mı?
Hemen yıkayayım. Şimdi çalıştırdım. Geri kalan koydum.
Tamam.
Şu bardakları elimde yıkayacağım şimdi.
Okey, tamam bakalım. Pizza siparişimizi de vereceğimizi söylemiştim. Pizza siparişi de verdik arkadaşlar. Böyle bakalım. Bir yandan da evi temiz tutmaya çalışıyoruz. <laughs> Bir yandan da çocuklarla oturup eğlenip, gülüp oynayıp onlarla birlikte vakitte geçiriyoruz. Böyle bakalım. Bugün böyle iki kadın, 6 çocuk. <laughs> Güzel ama iyi.
Aynen. Güzel. Sabahtır ben de çok şeyler yaptım çocuklarla.
Evet, gündüzden Özge'ye dediler.
Parka götürdüm.
Dur dur, onları birazdan beraber şöyle video kendimize çeviririz de öyle anlatırız.
Hiç video. Ha tamam. Öyle.
Evet, pizzalarımız geldi. İki tane dev pizza. Ne yaptık? Birisinin yarısı ton balıklı, yarısı mantarlı. Bir tanesi de full margarita, yani sırf kaşarlı. Böyle bakalım, şimdi kolalarımızı da getirelim.
Nein.
Buzdolabından ben de dedim şeyleri getirin diye. Sandalyeleri getirin dedim. Böyle bakalım, şimdi çocuklarla oturup afiyetle pizzalarını yiyecekler. Ondan sonra bakalım pizzadan sonra ne var sırada?
Tuvalet. Tuvalet.
Mika, kızlar çıkartıyor. Sen niye çıkartamıyorsun?
Soll ich dir einen rausmachen?
Geldim.
Yiyebilirsin Ömer'im. Soll ich dir einen rausmachen?
Ups.
Beni Ömer yiyebilirsin.
Ja, der Beste.
Sen Ömer yiyebilirsin.
Şey bir de resim çek, bunları gruba atarız.
Sen Ömer yiyebilirsin.
Ama ne?
Hı hı. Ya şimdi dolduracağım, üstünü dolduracağım. Bir saniye bekleyin. Dolduracağım.
Oha!
Ya.
Gördün mü?
Taştı mı?
Anne.
Evet taştı.
Kola
Egal.
Şunu ben alayım.
döküldü.
Nein. Şunu ben alayım. Üstünü.
Nein.
Nein.
Anne.
Bardak var.
Mikail. Kızım tamam al. Bağırışmayın yavrum ya. Tamam.
Oradaki bardağı da koyuver.
Tamam. Evet, bahçenin son hali. Şu kartonu şimdi atacağız. Bakın. Hep böyle ufak ufak bir şeyler attı çocuklar. Şunları çöpe atmayalım ama.
Şey şunları mı? Tamam.
Hı hı.
Aa, kız onları Meryem abla ne zaman gelmiş de almış? <laughs> Hiç farkında değilim.
Gerçekten mi?
Dur oraya süpürelim.
Süpüreceğiz, şunu koyacağız.
Bana bugün yazdı ah Meryem ablacığım, ah Meryem ablacığım. <laughs> Meryem abla dedi ki ben ona dedim ki ben ona dedim kullanmayacağım diye böyle bir videoda anlattıydım.
Bizim araba evde de var.
Anlattıydım, dedim ki annem de bunları dedim aldı aldı alma dedim çöpe atacağım dedim. O da bana bugün aradı. Dedi ki ne yapacaksın onları, alayım mı diye.
Ha. Ah su iyi etmiş.
Ben de gel al dedim. Hemen geleceksin ta.
Farkında bile değil.
Hiç farkında ama nasıl sevindim şu an anlatamam sana. Burası boşalmış. <laughs> Ben şok. Şuraya 2 dakika ben bir süpüreyim ama dur.
Tamam. Ben şöyle einfach raus.
Yardım edeyim mi?
Et bakalım.
Hadi bakalım. Şu hula hopumu da içeri götüreyim. Burası baksanıza bayağı böyle bir şey olmuş.
Çayı da demledim. Demini almak üzere.
Çay da demini aldı.
5 dakikaya yavaş.
Şunları da bir kaldıralım. Ondan sonra rahat rahat çayımızı içeriz.
Aynen. <laughs> Tipimiz kayıp bir vaziyette.
Ay dur azıcık saçın görünüyordu.
Birazcık mı olsun? Moda oturdum.
Tamam. <laughs> Manyak.
Şaka yaptım. Yavaş sallanın.
<laughs> Böyle.
Öyle yani. <laughs> Biz çocukların peşinde dolaşıyoruz.
Evet, burada da çocuklar böyle sallanıyorlar. Çiçeklerime bakın.
Tamam. Şöyle
Bugün vantilatör aldım arkadaşlar. Hava o kadar çok sıcak ki vantilatör aldım. Şunları da şuradan bir kesmek lazım artık. Bak baya baya büyümüşler. Bu var ya bir coştu, bir coştu. Çok güzel oldu ya. Böyle bakalım. Ve bahçeyi el birliğiyle temizledik. Vallahi artık orası da bir boşaldı da iyi olmuş ya. Böyle bakalım. Şimdi çay içeceğiz. Canımın içi tatlım.
daha bakmadan diyor ki ama bana şeker dedi ve şekeri getirdim.
Dedi.
Hep unutuyorum da normalde.
Evet, çok sağ olasın.
Şöyle akıttım sana soğuk su.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek tatlım. Hı?
Oh, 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 oh.
Hava yapayım mı?
Evet, saat gecenin 11 arkadaşlar. Saat gece 11 ve biz Ömer Halis'i uyuttuk. Şimdi tekrar yeni bir sinema filmi açtık Netflix'ten. Özge ile kendime birer kahve yapacağım ve çocuklar sıcak kakao istediler. Şimdi onlara böyle birer tane sıcak kakao yaptım. Sıcak kakao eşliğinde filmimizi izleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet, çılgınlık yaptık ve bahçe deçmek istedi bu kuzular. Gece saat 11'de kakaolarını. <laughs> Evet. Biri orada. Diğerleri burada. Du gehst zum Schaukel.
Dikkatli ol ama.
He? Dikkat et ama, tamam mı? Üstüne dökme. Ben de yaptım hemen kendime. Vallahi ben de kakao yaptım <laughs> kendime. Böyle bakalım. Gece gece. Yo, ben buraya hokuya oturuyorum. Sen otur oraya. Du bist schon fertig. Wow.
Herkese günaydın. Günaydın çocuklar. Evet. Ömer Halis başımızı <laughs> ağrıttı sabahtır.
Bakın.
Bakın.
Arabam babanın hepsi bak.
Baban tamir mi etti? Oo.
Bak. Çok hızlı gitti. Sıra araba tak.
Ömer, bununla çöllere gidilir, çöller aşılır. Güle güle kullan yavrucuğum.
Güle güle.
Ah, çok uykum var, çok uykum var. Herkese günaydın. Evimiz cıngıl cıngıl. Çocuk sesleriyle neşeli neşeli. Evet. Akşamdan kalma bulaşıklar. Vallahi artık en son saat 1.30 filandı. Çocuklar <laughs> uyuduktan sonra ses yapmayayım dedim. Bunları kaldırmamıştım. Anca şimdi bulaşık makinesini boşaltıp kaldıracağım. Ama öncesinde domatesimi, bugün domatesimi dikeceğim bahçeye. Baksanıza artık neredeyse burada domates verecek. Hı. Böyle mis gibi de domates kokuyor. Böyle bakalım. Evet canlarım benim. Dün gece kapanış yapmamıştım. Neden? Çünkü dün geceki şeyi çok merak ediyorum.
Hadi baba.
Atmosferi ne olacak diye. Ve çocuklar en son 1.45'te, gece saat 1.45'te anca sesleri kesildi. Biz onları saat 12'de yatırdık. 12'de biz onları yatırdık ama onlar dıgıl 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 fıkır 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 fikir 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 fikir. <laughs> Tam 1 saat 45 dakika sohbet ettiler arkadaşlar.
295. Ist auch gut. Nein.
Ben de hiç elleşmedim. Dedim olsun boşver. Benim kendi çocukluğum aklıma geldi. Biz de böyle kuzenlerle bir arada yattığımız zaman böyle gece yarılarında fısıl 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 konuşurduk. Bize kızarlardı susun diye. Biz de böyle bir iki böyle şey yaptık. Hadi susun susun. Kızmadım ama şey yaptım. Haydi uyuyun, hadi yatın, hadi uyuyun.
Ben zaten
Özge zaten saat 12.30'da nalları dikti. <laughs>
kafayı vurduğum gibi gitti.
Bir de abim buna diyorum ki çocuklar uyudu mu? Ha abi uyudu diyormuş <laughs> ama. Dedim nereye uyudu onlar saat?
12 12.30'da en son yazıştık. 1.30'da yazmış. Dedim ki abi çocuklar 12.45'te <laughs> uyudu. Meğersem uyumamışlar.
Oysa ki bir ara saat 1'de benim ortanca yeğen midesi bulandı. Böyle bir kusma badiresi atlattık gece.
Şey yapacağım kutulara.
Hay be
Akşamüstü çok fazla böyle midesini karıştırmış.
Arabaya. Şey yapacağım araba kutulara.
Bayağı böyle fazla kaçırmış. O fazlalıkları bir çıkarttık biz onunla.
Şey yap.
<laughs> Gece saat 1.30'da tuvalet sildi.
Şey yapacağım.
Ama olsun.
Şey yapabiliyor.
Ondan sonra biraz onu ben oturtturdum falan derken onun o kusma muhabbetini de Kızlar uyumuştu ama oğlanlar tekrar böyle bir bıdı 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 konuşmaya başladılar.
Bak. Şey çıkabiliyor.
Neyse en son uyuduklarında ve sesleri kesildiğinde gece saat 1.45'ti.
Hatta şey desene kızlar abime mesaj atmış.
Ben de 3.30. Evet, abimler kızı WhatsApp'tan mesaj atmış abimin kızı. Baba biz hala uyumadık diye.
Saat 12 diye.
Neyse. Sabah da aslında hepsi çok büyük bir ihtimalle abimin çocukları 12'ye kadar uyuyorsunuz değil mi siz? Biz 12 Uhr 12'ye kadar falan uyuyorlar.
Ya ya.
Bunlar biraz böyle uykuya düşkünler. Benimkiler değil ama yine de benimkiler de biraz geç uyudukları için aslında sabah geç kalkabilirlerdi. Fakat Ömer Halis'i biz dün akşam saat 10'da yatırdık. Rahat rahat televizyona bakmak için. O yüzden Ömer Halis sabah saat 7.30'da kalktı ve arabasını, motorunu çalıştırdığı andan itibaren zaten hepimiz saat 8'de ayaktaydık. Çünkü bu ATV'sinin çalıştırınca onu çok böyle bir bildiğiniz araba sesi var, motor sesi var. Neyse erkenden kalkmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? İşte kahvaltımızı yaptık, birazcık dolaştık. Bunları yarınki videomda izleyeceksiniz. Ben şimdi dünkü çekmiş olduklarımın kapanışını yapmak istiyorum. Böyle bakalım Özge'yle birer kahve yaptık. Birazcık şimdi burada şehir,
İsim şehir bitki mi oluyordu o?
isim şehir bitki oyunu oynadık. Böyle bakalım, o yüzden buradan hemen şimdi bir kapanışım yapayım. Yarınki videomun başlangıcını yaptım bile arkadaşlar.
İsim şehir nehir.
Uzun zamandır mutfakta böyle bir hazırlık videosu çekmemiştim. Bugün kahvaltı videosuyla da yarının videosunu başlatayım dedim.
Hadi hazırlanın.
Ama önce tabii ki dünkü videomu da kapatmam lazım. Benden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yarınki vlogda bol böyle hazırlıklı, mutfaklı videoyla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.